Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Çanakkale Yenice Arabacık köyündeyiz. Ahmet abimizin köyüne geldik. Ahmet abimizin hemen arkasında komşu olabileceğiniz komşu parselde 1344 metrekare bir arsamız var. Size onun tanıtımı için geldik. Girişimiz bu şekilde. Arsaya buradan girdik. Burası bizim kendi resmiyette olan yerimiz. Yani burada kimsenin arazisine, kimsenin parselinde girmiyorsunuz. Bu şekilde bir dar bir giriş gibi gözükse de çok güzel bir arabanın rahatlıkla geçebileceği bir girişi var. İçeri geldiğinizde de kocaman 1344 metrekare içerisinde dümdüze yakın yemyeşil bir arsa var. Bunun tanıtımlarını yapacağım size şimdi. Melih de havadan drone görüntüleri size bölgeye aktarsın. Evet, şimdi size bu yemyeşil arsamızın içinden tanıtımlar yapacağız. Bakın böyle köyün içerisinde, çok nezih güzel bir köyün içerisinde, evlerin arasında yuvarlak gibi bir arsa burada. Bakın şöyle yemyeşil. Bu karşıdaki bina eski köy okulumuz burası da. Burası köy okulu. Köy okulunun hemen arkasında kalıyor burası. Hemen bakın bu şekilde. Bizim Ahmet abimizin de evi hemen bir arkası hemen. Şu arka taraftaki evde Ahmet abinin evi. Ahmet abiye de komşu olacaksınız aynı zamanda buraya.
Çok havadar bir köy burası. Ormanlar içerisinde bir köy. Bakın hemen şöyle arsanın hemen karşısında zaten komple ormanları görüyorsunuz. Burada yaz kış tertemiz bir havası olan bir köy burası. Bu köyde hayvancılık yapılıyor. Bölgede en çok süt üretiminin olduğu köylerden bir tanesi burası. Bakın hemen arsamızın içerisine şöyle çok güzel bir girişi var. Hemen şuradan dar yerden, giriş olarak olan yerden arsanızın içerisine gireceksiniz. Burası da yine bizim arsamızın içerisine dahil olan bir yer. Yani burası resmiyette bizim olan bir yer burası. Kimsenin arazisine, kimsenin toprağına değmeden, dokunmadan kendi arsamızın içerisine giriyoruz. Bakın hemen bu şekilde girişi de bir kapı yapılmış. Normal bir tel kapı. Elektrik direği hemen önünde. Zaten suyu falan hiç burada problem değil. Hemen bağlayacaklar. Aracımızla da buraya kadar geldik. Hemen kapımızın önüne doğru çıkalım. Kapımızın önünden biraz size oradaki meydanı gösterelim. Köyde her şey var. Bu Gönen'e yakın bir köy. Gönen'e yaklaşık yarım saat mesafede bir köy. Çanakkale'ye bağlı bir yer burası. Tüm ihtiyaçlarınızı bu köyden karşılayabilirsiniz. Köyde aradığınız tüm market ihtiyaçlarını, kahvehane ihtiyaçlarını, hırdavat ihtiyaçlarını bu köyde bulabilirsiniz. Yazın çok güzel köy hayırları yapılıyor burada. Kermesler düzenleniyor. Köye seyyar satıcılar, arabacılar geliyor. Burada pazar da kuruyorlar. O kermeslere geldik biz bu sene. Çok keyifliydi. Böyle bir komşuluk vardı, bir anlaşma vardı. Köy hayırları oluyor. Köydeki insanlar toplanıyor. Herkes kendi elinden geldiği kadar kendi yardımlarıyla köyde insanlara yemek hazırlıyorlar el birliğiyle. Çok güzel bir kaynaşma oluyor burada. O yemeklerden de böyle afiyetle yiyorsunuz. Bizim burasının çok meşhurdur. Keşkeği vardır mesela. Keşkek yaparlar, nohut yaparlar, pilav yaparlar. Çok lezzetli de yemekler olur burada. Bakın arsamızın içi yemyeşil dümdüz bir arsa. Yani daha yağış mevsimi çok fazla gelmemesine rağmen, bahar ayları olmamasına rağmen yemyeşil bir arsa burası. Yani burada çok rahat bir ev yaptığınızda da burada siz de tavuğunuza bakabilirsiniz. Kendinize eğer meranız varsa bir iki koyun alabilirsiniz, keçi alabilirsiniz. Burada otlağınız da her zaman için olacak zaten. Dediğim gibi köyde çok böyle komşuluk üst düzeyde bu köyde. Yani insanlara çok sıcak yaklaşırlar bu köyde. Manav köyüdür burası. Manav halkı yerleşik halktır. Yani burada insanlar yerleşmişlerdir. Uzun yıllar yerleşik hayat yaşamışlardır burada. Göçebe bir hayat sürülen bir yer değildir.
Bakın hemen arsamızın yanında bir tane ceviz ağacı var. Ben de şimdi <laughs> yere dökülen cevizlerden kendime bir iki ceviz topladım. <laughs> Ceviz yiyeceğim ben de size burasını tanıttıktan sonra. Yani bu köyde yok yok. Aradığınız her şeyi de bu köyde bulursunuz. Yenice'ye gitmek isterseniz Yenice'de yarım saattesiniz. Gönen'e gelmek isterseniz yarım saatte gene Gönen'desiniz. Balya'ya buradan ulaşım var. Balya'ya gitmek isterseniz de yine en fazla yarım saat içerisinde de Balya'ya ulaşabileceksiniz. Burasını isterseniz iki arkadaş da alabilirsiniz. İki ayrı kişi burasını alıp iki parçayı da burasını bölebilirsiniz. İki hisseli olarak kullanabilirsiniz. İki kişi buraya bir ikiz villa tarzında bir evde yapabilir ya da iki tane ayrı bungalov tarzı bir evde yapabilir. Geniş bir arazisi var. Güzel büyük bir arazisi var. Yani böyle burada bir köyde arayıp bulabileceğiniz, yaşamak için elverişli her şey var burada. 1344 metrekare imarlı, %80 imarlı bir arsamız var burada. Size bunun tanıtımını gerçekleştirdik. Bir yandan da Melih arkadaşımız havadan size bölgeyi drone ile çekiyor. Melih'in şu an yanındaki abimiz de, o da bir müşterimiz. O da burada arsa bakıyor. Hem kendisine bu arsayı gösterdik, hem çekimlerimize bizimle beraber eşlik etti. Havadan drone görüntüleri de siz de köyün güzelliğini izleyeceksiniz. Kadastro parsel uygulamasından bölgenin sınırlarını size çizeceğiz. Arsanın durumunu size göstereceğiz. Bilgisayardan da o beyaz çizgilerimizle arsanın etrafında yine komple çizeceğiz. Sizlere burasını en güzel şekilde hayal ettirmeye çalışacağız. Siz gelmeden de buraya gelmişsiniz gibi bütün çıplaklığıyla, bütün gerçekliğiyle, her şeyle size bu arsayı anlatmaya çalıştık. Bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarını aşağıya açıklamaya bırakıyoruz. İrtibat telefonlarımız aşağıda yazıyor. Fiyat bilgisi aşağıda yazıyor. Arsanın diğer tüm özellikleri, Gönen'e, Balya'ya, Yenice'ye uzaklıkları hepsini orada bilgilerimizde de zaten size net bir şekilde paylaşacağız. Aydemir Emlak YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesi güzel yerleri kaçırmayınız. Sizlere her gün yeni bir video hazırlamaya çalışıyoruz. Sizlere her gün yeni bir tarla, yeni bir arsa, yeni bir gayrimenkul paylaşmak için çaba gösteriyoruz. Aralık ayındayız. Güzel bir Aralık günü, güneşli bir Aralık günü. Güneşli havalarda yaptığımız çekimler çok daha keyifli oluyor, çok daha güzel oluyor. Aydemir Emlak YouTube kanalı olarak hepinize kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın efendim. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler dilerim.